Merhaba dostlar, bugün sizlere yeni çıkan iPhone on beş ve iPhone on beş Pro hakkında konuşacağım. O zaman iyi seyirler. O zaman iPhone on beş ile başlayalım ama başlamadan önce şunu belirteyim. İzleyen kişilerin yüzde altmışı kanala abone değil. Abone olursanız, like atarsanız ve bildirim tuşunu açarsanız çok güzel olur. Yorum da atmayı unutmayın. O zaman iPhone on beş özellikleri ekrana gelsin. Evet, tasarımla başlamak istiyorum. Tasarım konusunda iPhone on dört ile öyle çok aman aman bir farkları yok. Tek fark ekrana gelen çentik yerine Dynamic Island olmuş. Onun dışında alüminyum daha güçlendirilmiş ve yeni renk seçenekleri var. Çok değişen bir şey yok. Kamera kısmına gelelim. Kamera kısmında benim görüşlerim öyle son kullanıcı açısından iPhone on dörde göre çok büyük farklar yaratmaz. Ancak detaylı bakıldığı zaman evet, yeni gelen özellikler var. iPhone on beşin bu iPhone on beş Pro'dan geri kalan yanı işlemci. Yani iPhone on beş Pro'ya A on yedi koymuş, iPhone on beşe A on altı koymuş. Bu gereksiz, saçma bir şey. Ha, A on altı çip kötü mü derseniz kötü bir çip değil. Evet, ama Apple geçtiğimiz senelerde her modele aynı çipi koyarken son iki modeldir neden bunu yapıyor anlam veremiyorum ben açıkçası. Yani onun dışında Type-C'ye geçildi Lightning'den. Bence bu gayet güzel bir şey çünkü telefonla bilgisayar arasında daha iyi, daha hızlı veri iletimi olabilir. Gelelim ikinci kameraya. İkinci kamerada çok büyük farklar var. Çünkü iPhone on dört serisinde bu geniş açı kameraydı. Apple nedense geniş açı kamerayı kaldırmış ve yerine telefoto kamera koymuş. Bence gerekli miydi? Çok gereksizdi. Çünkü son kullanıcı telefoto değil de geniş açı kamerayı daha çok kullanıyor. Geniş açı alan gerektiren fotoğraflar çekiyor. Çok gereksiz bir hamle ama onun dışında normal bildiğimiz klasik iki kat optik zoom yapan telefoto kamerayı koymuşlar. iPhone on beş hakkında diyeceğim çok bir şey kalmadı. O zaman iPhone on beş Pro serisinin özelliklerini ekrana alalım ve onun hakkında konuşmaya başlayalım. iPhone on beş Pro'da değişen çok şey var, çok özellik var. Hepsini konuşacağız ama ben çip ile başlamak istiyorum. Çip konusunda çok geliştirme yapmışlar A on yedide A on altıya göre. A on yedi Pro diyebilirsiniz, A on yedi Bionic diyebilirsiniz. Ben A on yedi ya da A on yedi Bionic diye söylemeyi tercih ediyorum. Geliştirmeler bu G P U konusunda özellikle G P U'yu bayağı geliştirmişler işlemcide. Çünkü yani lansmanda bize oyun konusunda çok yetenekli olacak dediler ve Resident Evil, Assassin's Creed gibi oyunlarla, e, tanıtımını yaptılar bu çipin. Yani bilgisayarda iyi sistem gerektiren oyunların telefonda oynanması bence çok ayrı bir seviye.
Apple'ı bu konuda tebrik ediyorum. Gelelim tasarım konusuna. Tasarım konusunda değişen çok fazla şey var. Öncelikle kasanın arkası cam değil ve kullanılan malzeme pas, e, paslanmaz çelik değil, yani şey titanyum. Hafif olacak dediler ancak hafif olup olmayacağını cihazı elinize aldığınızda fark edebilirsiniz. Çünkü ben öyle çok da bahsettikleri kadar hafif olacağını düşünmüyorum ama çok ağır olur mu? Çok ağır da olmaz. Ve tasarımda artık kamerada arka kasanın üstüne kamera modülü yerleştirmek yerine iPad'lerde olduğu gibi sanki kamera ve kasa birleşikmiş gibi bir tasarım yapmışlar. Benim hoşuma gitti açıkçası. Tabii bu kişinin göz zevkine göre değişir. Sizin belki hoşunuza gitmemiş olabilir. Renk seçeneklerini de ben çok beğendim yani. Hepsi de titanyum mavisi, klasik titanyum, titanyum beyazı, titanyum siyahı falan, tam hatırlamıyorum renkleri ama renkler de güzeldi. Gold rengi kaldırılmış bir tek. O da çok insanların açıkçası çok dikkat edeceği bir durum değil ama kötü mü olmuş? Evet, bir tek kötü olmuş gold renginin kaldırılması. Gelelim kameraya. Kamerada, ana kamerada özellikle iPhone on dört Pro'ya göre çok büyük bir fark yok. Ee, geniş açı kamerada da çok büyük bir fark yok ama telefoto kamera artık e, iPhone on beş Pro'da değişmezken iPhone on beş Pro Max'te beş kat optik zoom yapabiliyor. Bu bence iyi bir şey ama rakipleri yüz x dijital zoom'u zorlarken Apple'ın hala optikte beş katta olması, evet Apple daha kaliteli yapıyor ama nicel olarak rakiplerinin gerisinde kaldı. Bence Apple yani önümüzdeki sene çıkacak modelde on kat optik zoom'u artık koymalı cihazlara. Evet, kamera süper. Kameraya diyecek laf yok ama nicel olarak rakiplerinin gerisinde kalıyor ve bu kağıt üstünde onu gerideymiş gibi gösteriyor. Fiyat konusunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. iPhone on beşte fiyat elli bin liradan başlayıp yetmiş beş seksen bin liraya giderken iPhone on beş Pro serisinde yetmiş bin liradan başlayıp yüz bin liralara kadar giden bir bant mevcut. Evet, pahalı, hatta aşırı pahalı ancak doların bu seviyede olması ve vergiler bunu etkiliyor. Yapacak bir şey yok. Alan alır, alabilecek olan alır. Ben de almayı isterdim ama alamıyorum <laughs> maalesef. Yani kısaca özetlemek gerekirse güzel, yerinde bir etkinlikti. Hayal kırıkları oldu mu? Oldu. Yapacak bir şey yok. İlerleyen zamanlarda Apple'ın yeni etkinlikleri ya da başka markaların yeni etkinliklerinde görüşmek üzere. Takipte kalın. İyi günler efendim.